Florür, yeryüzünün hemen hemen her yerinde yaygın olarak bulunan doğal bir mineraldir. Bazı gıda ve su kaynakları da florür içermektedir. Florür, genellikle dişlerin çürümesini önlemek için içme suyuna katılıyor. Ancak bu maddenin zararlı olduğuna dair bazı deliller olduğu söyleniyor ve komplo teoricileri bu maddenin zararlı olduğunu bildiği halde yine de kullanıldığını iddia ediyorlar. Bunun nedeni ise teoriye göre ilaç firmalarının daha fazla para kazanmasını sağlamak ve toplumu aptallaştırmak. Peki florürün insan vücudu üzerindeki etkileri nelerdir? 1930 yılında Alman kimyagerler tarafından sıra dışı bir deney yapıldı. Nazi esir kampındaki esirler üzerinde denenmek üzere içme suyuna fazladan florür takviyesi yapıldı. Sonunda olanlar ise son derece ürkütücüydü. Deneklerde beyin hasarı tespit edilmişti. Florürün yatıştırıcı etkisini bilen Ruslar da suya gereğinden fazla florür katmıştı. Florür devamlı olarak kullanıldığında içinde bulunan kimyasal beyin gücünü azaltıyor ve beynin belli bir bölgesinde hasar oluşturuyordu. Aynı zamanda kişilerde mücadele etme yeteneğini azalttığı tespit edilince kimyasal bir silaha dönüşecekti ve böyle de oldu. Bilinen sakinleştirici ilaçların %20'sinde de florür kullanılmaktadır. Uzmanlar, florürün diş macununda bulunma sebebi diş minesinin daha iyi gelişmesini sağladığını, ancak florürün aynı zamanda klor, brom ve iyot gibi son derece zehirli bir kimyasal olduğunu belirtirken, miktarı ne kadar fazla olursa zarar verme etkisinin de o derece artacağını belirtiyorlar. Özellikle çocukların dikkat etmesi ve yutmaması gerektiğinin de altını çiziyorlar. Peki florür gerçekten diş çürüklerini önlemek için mi kullanılıyor? Eğer bu doğruysa gerçekten amacına uygun olarak kullanılıyor mu? İnsanların aptal, uyuşuk ve hevessiz olmalarındaki en büyük sebeplerinden biri de florürdür. Normal şartlarda vücudumuzun florüre kesinlikle ihtiyacı yoktur. Tüketilen sıvı ve katı gıdaların hemen hemen hepsinde florür kullanılır ve maalesef sizi aptala çevirir. Tükettiğiniz sıvı ve katı gıdalara dikkat edin. Özellikle florür içeren diş macunlarını kullanmayın.